Bir hafta boyunca tek başıma Faceit oynadım.
Po mos shko me bum! Orange!
Hiç bilmeyenler için kısaca Faceit'i anlatayım. Faceit, C S ikiyi daha rekabetçi oynayabileceğiniz, kesin çözüm olmasa da anti-hile sistemi çok daha gelişmiş, Smurf'ü engellemek için doğrulanmış hesaplarla maç aratma özelliği olan, sizleri kendi yetenek seviyenizdeki oyuncularla eşleştiren bir rank sistemine sahip platform. Gerçi bir son saydığım artık pek geçerli değil çünkü son güncelleme ile birlikte bunu da bitirdiler. Her neyse, tüm bunların yanında Faceit'te premium almanız durumunda oynayacağınız sunucuyu seçebilir. Eğer hayatsızsanız tüm görevleri tamamlayarak büyük ödüller kazanabilirsiniz. Hatta turnuvalara erişebilir ve E S A'de bir takım ile e-spor arenasına bile giriş yapabilirsiniz. Yani hala seçkinde rank kasıyorsan, tabii ki bu kadar rekabetçi bir platform çoğu zaman toksikliği de beraberinde getiriyor.
Senin kafanı.
Ben de bunun sınırlarını zorlamak adına bir hafta boyunca solo bir şekilde Faceit'te maç arattım. Ve bu süreçte akıl sağlığımı korumaya çalıştım. Bakalım Faceit solo oynanılamayacak kadar toksik bir platform mu? YouTube dışında Kick üzerinden de düzenli yayınlara başladık. C S iki dışında farklı oyunlarla da sizlerle buluşmayı düşünüyorum. Takip ederek buradaki yayınlardan da haberdar olabilirsiniz. Kanka nereye? Adam yere ne, ne yaptın lan sen az önce?
B. Blue. Orange! Orange!
Bağırma lan milletin içinde!
Easy for you. Yani kankacım. Yani vur lan vur ya. Şimdi bu bu kadarla kalsa iyi, ancak aynı arkadaşın utility yetenekleri de oyunu bıraktıracak cinsten. Don't. Bro, what is that flashes? Bu grup paket olarak geliyor. Baiter'lar ve bedava kill için canını verenler. Turuncu kadar baiter bir adam görmedim. Bak şimdi on canıyla beni baitleyecek. Bak gidiyorum. Bak bak. Yok böyle bir adam yok ya.
Go B, go B, yellow. I
on H P. Bedava kill olduğumu nasıl pikliyorsun köpek?
Maybe close.
Bedava kill olduğumu nasıl koşuyorsunuz üstüne lan? Bak bak ekolar ya, yanıcıdan koşuyor kill'i kaptırmamak için. Kill köpeğine bak. Bir de asla info dinlemeyen modeller var. Duymuyorlar mı? Kendilerini mi kaptırıyorlar bilemiyorum ama ya şu takımdan gelen infoları duyun artık ya. One cave, one long, one short. Yok abi, halen de rampaya molly atma derdinde ya. Lütfen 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 gel buradan. Gel buradan. Hop. Ah be kardeşim. Ama bu şekilde olmaz. Hey dad. Hey dad, purple. Last shot purple. Last shot.
Last short diyorum kanka, short diyorum. Nereye bakıyorsun ya? Nereye bakıyorsun ya? Ağzımla söylüyorum ya, ağzımla. I flash for you green. I flash for you. E Planted for you, don't peek bro, don't peek. Ya abi peekleme işte ya. Sen de zaten bomba ya. Aha. Aha çıkamadı. Bir şey değil mi? Kiti var mı? Kiti yok, aldık. Hangisi daha kötü acaba? <laughs> Hele bazı oyuncular var ki onları anlamak ve tanımlamak gerçekten mümkün değil.
Yellow, go away, go away, look. Oh, Allah, don't, don't, don't. Why you why you
Bro, what are you doing bro?
Brother, you blocked me. I was pressing full W.
Ya oynadığın oyun, oynadığın oyunu kanka. Yani Allah aşkına adam gibi gitse, adam zaten plante oturmuş ya. Neler deniyor ya? Neler deniyor kanka adam? Yazık günah, bak şurada seksen pingle verdiğim mücadeleye bakar mısın? Tipe bak kanka. Ne, ne yapıyorsun? Bu adam bana bot dedi ya. İnanabiliyor musun? Bot dedi bana. Anasını ya kanka bizim adam atmış voleyi. Dalga mı geçiyorsunuz siz ya? Yani boş yere maçı satacaksan git M M oyna. Ne işin var Faceit'te ben anlamıyorum ya.
I don't care.
What's mean you don't care bro? Why you being toxic?
I'm I'm not toxic. I'm just I'm just saying I don't care.
Nice, thank you, dog.
Why you cry?
Allah aşkına hareketlere bak. Kanka hareketlere bakar mısın şunun? Türk bir de bu eleman, Türk ha. Allah'ım ya Rabbim ya. Nereden geldin buldun bu elemanı ya? Aga sen sekiz levelsin. dokuza çıkmak üzeresin. Bu seviyede bu infoyu anlamak senin için bu kadar zor olmamalı. Purple, I have your heaven purple. Look ramp, look ramp.
Watch behind.
Bro, I have your heaven, look ramp. I'm looking heaven. Ramp, ramp, purple. Here, here, purple, look here. I have your heaven. Kanka ben bu adamla nasıl takım oyunu yapacağım? Adama rampayı bakı anlatana kadar yarım saat geçti ya.
We have bomb, we have bomb.
Oh, you touch my tra-la-la.
<laughs>
Yeah, yeah, you can't play with me, guys.
Ya kanka sonraki roundda öldüm ya.
No, baby.
En sevdiğim anda var ya işte bak o an. Şimdi sen anlamadın ama anlayacaksın, bak izle. I, I have an idea that was work before.
Your ideas are level two ideas. It won't work.
Yeah, we will see is it work or not.
Oh yeah, oh yeah, yeah.
Listemizin en üst sırası Kosovalı ve Arnavut oyuncular. Bu arkadaşlar genellikle üç ya da dört kişi girip tüm maç sadece kendi dillerini konuşup üstüne oyundaki her hatayı senden bilirler. Geçmişte bu gruplara denk gelince bilerek maça bağlanmadığım bile oluyordu ama maalesef bugün o günlerden birisi değil.
Why you do the smoke very bad, bro? This is not smoke, man.
Don't smoke mid, please.
I can, I can. I know how to smoke.
No, no, I smoke because last round you didn't. Anam çıldıracağım ha! Çıldıracağım! Boom! They must smoke me then.
At artık şunu, at at. Allah'ım attığı smoke'a bak, kafayı yiyeceğim. Hiçbir yeri kapatmaya smoke attı adam.
Drop, drop, look, look.
Eagle bir.
Ya yürü git, sana deagle mı atacağım ya. Bir tane İngilizce info vermemiş. Deagle istemeye gelince İngilizce konuşuyor Allah'ın lalesi. Allah aşkına. Mermiler nereye gidiyor farkında mı acaba? Aha beleş A K. Bak şimdi bunlara İngilizce öğreteceğim. İngilizce konuşmayı öğreteceğim bunlara.
Drop A K.
Heh, bak İngilizce yazmaya başladı. Birazdan konuşur. Bak şu an yazıyor, görüyor musun? Oh, looks like you can speak English when I took your A K.
I dropped to my friend and one was for me. Why you get?
When you speak English, I can drop you.
Piece of player.
Even my dog can speak clearer than your language. You don't know even what I say, right? Yeah, I know.
Lan tamam lan tamam anladık, kes ya.
Tabii ki tüm maçlar böyle geçmedi. Arada iletişimin iyi olduğu ve toksikliğin olmadığı maç da oldu. Maçlar demiyorum çünkü yirmi üç maç içinde yalnızca bir maç böyleydi. Maybe I can fake with smokes and you guys can go B.
Yes, yes, yes.
Yeah, that's actually a great idea. Give him three smokes here. Uh, me, yellow and orange give you smoke.
And one molly please, one molly, one molly. Thank you.
Come B, come B.
You need to go as well.
Yo, listen, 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 I have plan, I have plan. You go smoke A, but go super late. And then I go make noise after you go.
They think it's fake.
So we do a fake for fake for fake, so where do we go?
Yes.
<laughs>
Karrigan, Karrigan plays.
You go A, you go A, but go late after smokes. And I just go fake
Okay, I smoke, you make sound on B. But I need smoke, I need smoke, I need smoke one.
Yes, yes, yes.
Yeah,
Green and purple, go, go A.
Drop, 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 drop. Yeah, thank you. I actually, after a little bit time pass, I really like that pistol animations.
Yeah, for real. Like, at first I was like, what the f is this bullshit? But now it's growing on me.
Mm. It's growing, huh?
<laughs> Peki ne yapmak lazım? Eğer faceit giriyorsanız ve tek başınıza maç aratmak zorunda kalıyorsanız bu süreci olabildiğince kısa tutmaya çalışın derim. Solo maçlarda kafanızın uyuştuğu bir iki kişi bulup onlarla maç aratmaya başlamak en mantıklısı. Ve yine klanlarda maç aratarak duonuzu daha hızlı bulmayı da deneyebilirsiniz. Peki solo oynamak bizim kill katkımızı ne kadar etkiledi? Açıkçası ortalama performansımın altında oynadığımı söyleyebilirim. Bununla alakalı kısa bir klip hazırladım. Çok etkileyici vuruşlar yok ama bir şeyler yaptık. Bakalım neler yapmışız.
Jungle. Jungle last.
Evet.
Fenerbahçe sen sen üç Temmuz'da Fenerbahçe'nin için gittin Ankara Gücü'yle Trabzon adına pazarlık yaptın. Senin konuşmaya hakkın yok.
Good job.
<laughs> Lan hiç beklemiyordum.
Ja lujti kuqen.
<laughs>